Havadislerinizi aldım. İkinizi de tebrik ederim. Bu madalyalar devletimizin sizinle iftihar ettiğinin temsilidir.
Biz vazifemizi yaptık. Siz lütfettiniz.
Allah imanın nişanını gönlünden eksik etmesin.
Bağışlayın. Lakin kabul etmek istemem.
Niçin?
Her ne kadar oraya gitmiş olsam da hürriyet taleplerinin haksız olduğunu düşünmüyorum. Lütfettiğiniz bu madalyayı kabul etmemem en doğrusu olur.
Hürriyet. Hürriyet. Adaletle savaşan bir hürriyet arzusu. Hürriyet isterler lakin insanları öldürürler. Hürriyet isterler lakin adil nizamın yıkılmasını haykırırlar. Söndürün mumları. Gel benimle. Diyelim ateşe meydan okuyup hür olmak istersin. Ateşin hürriyetine meydan okuyabildin mi?
Belki elimi uzatarak meydan okuyamam. Ama hürriyetimi elimden almak isteyeni söndürürüm.
Ee, şimdi de karanlıkta kaldın. Hür olmak için devletimizin nizamını bozarsan dünyan zindan olur. Abdülkadir Efendi.